on ikinci sorumuzda hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır diye sormuş bize. Müteahhit Murat Bey. Bey bir saygı sözü biliyorsunuz. Bey hanım gibi sözcüklerin ilk harfleri büyük harfle başlıyor. Hiçbir sorun yok o zaman bunda. Bugün kelimesi de bitişik yazılan bir kelime ve öyle de yazılmış. Bunda da bir sıkıntı yok. İtibariyle değil, itibarıyla olması gerekiyordu. Dolayısıyla doğru cevabımıza ulaştık bile. İtibariyle diye konuşulduğu için zaten böyle yazılıyormuş gibi geliyor bize ama doğrusu itibardır. İtibar kelimesi de bakın A ile bitti. İtibariyle değil, itibarıyla dememiz lazımdı. O yüzden doğru cevap Ceyhan. İnisiyatif kelimesini sıkça inisiyatif şeklinde görüyoruz. Bu kullanım yanlış. İnisiyatif kullanımı doğru. Yani burada doğrusu yazılmış. Çekimser kelimesi de zaten böyle yazılıyor. Hiçbir problem yok. Cevabımız Ceyhan. Kitap için ne yapıyoruz? Açıklamadaki linke bakıyoruz.